Ebabiller çalışıyor. Elem tere işliyor. Ve enzene cünuden lem teravha. Kur'an konuşuyor, baban konuşmuyor. Bütün bilgileri çöpe atın, Allah'ı dinleyin. Rüzgarları orduya dönüştürdüğünü söyleyen bir Allah'la konuşuyoruz biz. Rüzgarları orduya dönüştürdüğünü söylüyor Allah. Rüzgarları orduya, savaşçıya dönüştürdüğünü söylüyor. Ve enzene cünuden lem teravha'yı gündeme getiren bir Allah'tan bahsediyoruz. Size kasıtlı olarak Müslüman savaşçılara göstermiyorum ve göstermeyeceğim. Ama düşmanlara gözlerine fiziki anlamda bile göstereceğim. Özel ordularla Müslümanlara yardım ettim ve edeceğim diyor Allah. Ne dersiniz? iki bin sekiz veya dokuz, unuttum tam tarihini, Şam'dayız. O büyük Gazze operasyonunda Gazze'yi yerle bir edecek bir savaş başlatmıştı biliyorsunuz İsrail. Kara operasyonuna da korka korka girdi. Aynen yemin ederim İsrail Genelkurmay Başkanı'nın kendi resmi açıklaması. Biz Gazze'de kara savaşında hayaletlerle savaştık diyor. Vallahi billahi hayaletlerle. Allah öyle bir Allah. Tünellere giriyor bizim yiğit savaşçılarımız. Selahaddin Eyyubi'nin çocukları, Halid bin Velid'in evlatları tünellerden beyaz kefen gibi giysiler bir çıkıyorlar, tutup tutup tarıyorlar, tekrar giriyorlar. Hayalet zannediyorlar. Ve kendisine sıra gelmeyen Halit Meşal'le konuşmuştum ben. Çekinmiyorum, konuştum. Halit Meşal'le konuştuğumuzda mücahitlerin kendisine o tünellerde savaşmak için elinde keleşle bekleyen, kendisine savaşma sırası gelmeyen mücahitler kahrından ağlıyor diyor. Kahrından ağlıyor. Niye ben şehit olamıyorum? Niye ben şu peygamber katili Siyonistlerle göğüs göğüse vuruşamıyorum diye ağlıyor diyor. Şehitler arasında bir tane Filistinli kadın tüm dünyaya şunu söylemişti o çığlıklarıyla. Altı tane çocuğum var dedi. Altısı da şehit oldu. Altı tane daha doğuracağım dedi, şehit olsunlar. Hiç taktığı yok. Taktığı yok.